Erdoğan'ın e, geri adım atıp atmadığına bağlı. Hani faiz sebep enflasyon sonuç diyor ya, e, derin ekonomi bilgisiyle o doktrini ortaya koyuyor ya.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Nas diyor ya hani, ama bunların hepsinden geri adım attı.
Hı hı.
Başarısız olduğunu kabul etti ve Mehmet Şimşek'e verdi. Neden Mehmet Şimşek'e verdi? Kendisi bu kadar iddialı ekonomist olan bu zamları, fiyat artışlarını, işte e, yapılacak tüm e, olumsuz ekonomik tedbirleri Mehmet Şimşek'e ve Hafize Gaye Erkan'a yıkacak.
Hı hı.
Yıktıktan sonra, yerel seçimden sonra tablo ortaya çıkacak. Bir kere Erdoğan'ı bağlasanız e, seçim ekonomisinden vazgeçmez. Bak bugün emekli maaşlarına zam bekleniyor. Yılbaşında yeniden herkes zam bekleyecek. Bu enflasyon, bu fiyat artışlarıyla iki bin yirmi dörde girmesi mümkün değil vatandaşların, memurun, işçinin, emeklinin. Yeniden beklenecek. Orada yeniden bir pembe e, dağıtım yapacak. Yeniden vaatlerde bulunacak. Ve Mart seçiminden sonra asıl kıyamet kopacak bence. Yani dövizdeki kıyamet, altın borsadaki kıyamet e, Mehmet Şimşek tarafından yerel seçime kadar bloklanacak. Yani mümkün olduğu kadar tutularak.
Hı hı.
E, gerçek I M F kafası ortaya çıkmayacak. Hani çeyreğiyle, yarımıyla idare edilecek. Ama otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçiminden sonra yandı gülüm keten helva. Bugün yaşadığımız zamlar e, belki misliyle, yüzlerce misliyle Türk milletinin sırtına binecek, emeklinin, işçinin, memurun sırtına binecek.
Hı hı.
Onun için diyorum Erdoğan erken seçime gitme mecburiyetinde kalabilir. Onu da tabii gelecek senenin Eylül'üne, Ekim'ine, yani iki bin yirmi dördü direnebilir mi? Nereye kadar direnebilir bilmiyorum. Bakın e, asgari ücret belirleniyor, Türk İş katılıyor. E, bizim DİSK bir rakam açıklıyor, peşine düşmüyor. Ya böyle mi olması lazım Mustafa'cığım?
Evet.
Yani kıyameti koparırım ben DİSK başkanı olsam.